Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bu bölümümüzde Diyanet İşleri Başkanlığımızın hazırlamış olduğu Hayat Rehberi Kur'an konulu tefsirine yer vereceğiz. Beş ciltten oluşuyor. Bu tefsirimiz hani bütün ayetleri teker teker yapmamış da e, konuyla ilgili, o konuyla ilgili ayet-i kerimeleri toplamış, sonra da tefsirini yapmış. Bakalım içeriğinde neler var. Bu cildimizin içeriğinde hangi konular var? Konulu tefsir. Evet. Mesela demiş ki din, İslam, peygamber, peygamberler, Adem Aleyhisselam, İdris Aleyhisselam, Nuh Aleyhisselam ve toplumu, İbrahim Aleyhisselam, peygamberler var. Mesela Yakup Aleyhisselam demiş. Yakup Aleyhisselam'la ilgili e, Yakup Aleyhisselam'ın geçtiği ayetleri almış ve onu tefsir etmiş. E, Firavun var, Karun var. İşte bu taraftan burada Ashab-ı Kariye, Ashab-ı Kehf, Hazreti Meryem, Tubba kavmi mesela. Tubba kavmi nerede geçiyor? Onları alıyor. Ondan sonra onunla ilgili ne yapıyor? E, te, tefsire yer veriyor. Mesela din demiş. Dinin, dinle ilgili e, din kelimesinin geçtiği ayetleri almış. Burada <clears throat> Arapça orijinallerini hem de meallerini vermiş. Şöyle dört beş sayfa. Ondan sonra e, konunun kavramsal bağlamı demiş ve iki buçuk sayfa dinle ilgili burada özellikle bu ayet-i kerimede e, geçen dinle ilgili konulardan bahsetmiş. Kavramsal bağlamını geçtikten sonra din Allah'ın dinidir demiş ve bununla ilgili başlamış tefsirler yapmaya. Bayağı da uzun yani, tefsir de uzun. Dinin özü iman ve salih amel demiş. Dinin özü kolaylık ve itidaldir demiş. Dinle ilgili <clears throat> özellikle o ayet-i kerimede geçen konular neyse, dinin hangi özelliklerine vurgu yapmışsa o ayetler, o ayetlerle ilgili açıklamalar yapmış. Gerçekten güzel hazırlanmış bir eser. Tüm e, halkımıza, tüm kardeşlerimize tavsiye edebileceğimiz eserlerin başında geliyor.